Monster Notebook YouTube kanalından herkese merhaba. Bu bölümde Cyberpunk iki bin yetmiş yedi oynarken karşılaşabileceğiniz yedi sürpriz yumurtadan bahsedeceğiz. Çıkmasını dört gözle beklediğimiz Cyberpunk iki bin yetmiş yediye nihayet kavuştuk. Her ne kadar oyun yazılımsal açıdan biraz sorunlu olsa da ortada keşfedilmeyi bekleyen dev bir Night City ve tabii bu şehirde gizlenen onlarca sürpriz yumurta var. Listemizdeki ilk sürpriz yumurta üç deniz kabuğu. V'nin dairesindeki lavaboda görebileceğiniz kabuklar başrollerini Sylvester Stallone ve Wesley Snipes'ın paylaştığı cezalandırıcı filmine hoş bir gönderme. İkinci sürpriz yumurta oyun dünyasının dahi çocuğu Hideo Kojima. Oyunun ilk görevlerinden birini deneyimlerken karşılaşabileceğiniz Kojima'nın Cyberpunk iki bin yetmiş yedideki adıysa Oshima. Üçüncü sürpriz yumurta C D Projekt Red'in bir diğer oyunu The Witcher üç Wild Hunt'tan. The Witcher üçte Ciri, Geralt'la sohbet ederken Cyberpunk iki bin yetmiş yedi dünyasını tasvir ediyordu ve haliyle Geralt ona pek inanmıyordu. Yapıma şirketçi olarak başlarsanız Ciri'yi bir oyun dergisi kapağında görebilirsiniz. Dördüncü sürpriz yumurta Valve yapımı bir oyun olan Portal'dan. Portal'ın bu kadar ünlenmesini sağlayan yapay zekalı bilgisayar sistemi GLaDOS'un sesini kilit görevlerden birindeki önemli karakterden duyabilirsiniz. Beşinci sürpriz yumurta oyunun genel hatlarıyla örnek aldığı eserlerden Ghost in the Shell'e dayanıyor. Oyundaki en hoş karakterlerden Judy'yi telefonla aradığınızda ekranda ikon olarak deniz kabukları arasından çıkmış sevimli bir hayalet görseli çıkıyor. Altıncı sürpriz yumurta yine ünlü filmlerden ikisine gönderme niteliğinde. Yapımdaki görevlerden birinde katılacağınız arttırılmış gerçeklik oyununa dahil olan gençlerden biri John McClane'e, diğeri ise Henry Callahan'a dönüşüyor. John McClane, Zor Ölüm serisinde Bruce Willis'in canlandırdığı John McClane'i, Henry Callahan ise Kirli Harry filminde Clint Eastwood'un canlandırdığı Harry Callahan'ı temsil ediyor. Listemizdeki yedinci ve son sürpriz yumurta harikulade bir araç, Batmobile. Sunset Motel yakınındaki hızlı seyahat noktasının kuzey kısmındaki tünelde kolayca bulabileceğiniz aracı araba listenize eklemeniz mümkün. Bu bölümde Cyberpunk iki bin yetmiş yedi oynarken karşılaşabileceğiniz yedi sürpriz yumurtadan söz ettik. Hazırladığımız videolarla ilgili fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, canavar gibi kalın.